Evet Sait ve izleyenler, tekrar merhaba. Bu eski borumuz, dönüş borumuz. Bu eski basınç borumuz. Bu bunun uzunluğuna göre hesaplayıp kestiğim dönüş borusu. Bu özel basınç borusu. Şu kabloların tamiratı ve 3 santim daha uzattım daha rahat çalışmak adına. Bunun için temizledim. Buradaki yayı ve sibobu basıncını arttıracak şekilde biraz daha gerdim, kontrol ettim. Sorunsuz çalışıyor. Sadece bunda şurasında bu kağıt var. Daha evvelden kırmışlar. Ama çok sorun değil. Ben onu sabitleyebilirim. Bak sibop orada gözüküyor. Görüyor musunuz? Evet. Şu yeni o-ringimiz. İşte kelepçeler. Yakıt hortumları. Öyle şey hortumları değil. Ezbere hortumlar değil. Özel yakıt hortumları. <clears throat> Yeni filtremiz kaya gibi, bak çekiyorum çıkmıyor. Eskisi orada. Pompamız da öyle cırtsız pırtsız yerinde, kendi orijinal kovanında sabit. Buradaki durumlar böyle. Şu ana kadar birkaç saat harcadım bunları toplamak için malum. Ondan sonra arabaya oturtacağım. Arabaya oturtması biraz daha zor. Sonra aşağıdaki benzin filtresini değiştireceğim. Ondan sonra devam. Şimdi Sait, bunu toplamadan önce test ettim, ediyorum. Bak şimdi sana da göstereyim. Şimdi hadi hem ekranı çek hem de elimdeki çıksın. Bu senin yakıt şamandıran. Ekranda şu anda bizim şu veriyi sabit görmemiz lazım. Benzin depoda yokken aşağı yukarı böyle bir veriyi bu sistem omaj olarak arabanın ön tarafına gönderiyor. Bak şimdi benzin koyduğumuzu düşün. Veri değişiyor, görüyor musun? Normalde bunun yavaş yavaş sıfıra doğru gitmesi lazım. Bak OL dediği burada kısa devre var. Burayı okumaz. Uzaklaş hadi. Uzaklaş, uzaklaş. Ekranı da çeksin. Cihazın ekranı da alsın. Mesela şu anda depon full. Yine kısa devre var. Depon %70 bir doğru gösterip bir hata yapıyor. Özetle bunun bu kart sistemi artık yaşlanmış, bozulmuş. Şimdi ben bununla bunu topluyorum. Çünkü bundan elimde hazırda yok. Hani bunu arayıp birkaç günde temin edebilirim, bulabilirim ama öyle bir bekleme sürecim de yok. Yani benzinin az olduğunu gösterir. Kimi zaman yarım depo olduğunu da doğru gösterebilir. Kimi zaman şu açıdayken bir anda depo boş gösterebilir. Yani buna çok güvenmiyorsun. Bu yüzden benzin bitip yolda da kalabilirsin. Yarım depo benzinin var diye düşündüğünde bir depo da olabilir içinde. Bu değişecek. Bunu değiştirmek için tekrardan bunları falan komple sökmeye gerek yok. Sadece bu kapak sökülüp burada bunun bir sekmanı var. Yukarıdan değişiyor.
Corsa B'de ve Tigra'da ortak bu. Şamandıranın seviye sensörü diye geçer. Bir tane çıkma düzgün, mümkünse Avrupa'dan gelme, fazla oksitlenmemiş. Bu da benzinsiz kalmaktan, LPG'li arabalarda az benzinde kullanılmaktan. Şurayı çeker misin Fadi? Bak burada yollar var. Bu yollar paslanıyor ya da artık özelliğini kaybediyor. Ondan sonra da çalışmıyor. Tamam kardeşim benim. Ben şimdi bu şekilde bunu topluyorum. Bu bitti. Arabanın üzerindeki halini de gösteririm. Evet. Şimdi bak bu saat bize ne söylüyor? Elektriği verdim. Pompamız 15 saniye çalıştı. Çünkü 15 saniye için programlamıştım. Kısabilirim onu. Arka tarafı komple topladım. Elektriği vereli aşağı yukarı 30 saniyeden fazla oldu. Zaten videoya başlıyor 30 saniye olmuş. Görüyor musun? Hiç basınç kaybı olmadan duruyor. Normalde ben hani bir barda falan beklesin, normali o diyordum. Bak her şey düzgün olunca, geri dönüş sibobundan da ayar yapılınca. Evet. Benzin göstergesi de çeyreğe gelmiş. Sait, normalde içinde çeyrek depo yok. Gördüğüm içinde şu anda hani 10 litre falan var diyor. Yani gösterge. Ama benim hissiyatım içinde şu anda 6-7 litre falan var deponun. Gözümle gördüğüm. Zaten söylemiştim doğru çalışmayacağını. Şu anda böyle bir sapmayla çalışıyor. Tabii 10 litredeyken böyle bir sapma var. 20'de, 30'da, 40'taki sapmalar daha farklı olabilir. Evet Sait, burada da dediğim gibi 15 saniye, 14.9 saniye programlamışım. Her kontağı açtığında 15 saniye benzin pompası çalışacak. Sonrasında duracak. Bak kontak açık, şu an pompa çalışmıyor. Hatta ilk açtığımdan beridir. Bir daha kontak kapat aç yapmadım. Aşağı yukarı 10 dakika falan da geçti. Bakalım benzin basıncı ne kadar düşmüş. Evet, bakalım motordaki basınç ne alemde, benzin basıncı.
Teşekkürler. Evet Sait. Bunları söktüm, temizledim. Çünkü diğer eski düzenekte içerisi benzinle işeyerek dolmuş. Öyle basınçlı benzinle değil. Islanmış. Yanma odaları da ıslanmış. Öyle olduğunda çalışmaz. İlk marşta çok zorlanır. Hepsini temizledim. Ayrıca bak şu yaptığım düzenekteki benzin kaçağıma rağmen hala daha 2 bar basınç var. Yarım saate yakın geçti. Demek ki o kaçak olmasa hiç kayıpsız bekleyecekti ki bizi hani yarım bar, en fazla bir bar basınç beklese bile ilk çalıştırmada bize fazla fazla yetiyor. Arabanın kendi aküsü bu Sait. Şu hortum emaneten var. Şu anda düzgün çalışır hale getirdim. Şarj dinamosunun arkasında kablo optiki varmış. Şarj etmiyormuş. Tazeleme yaptım. Şu an şarj ediyor. Şarj dinamosu masrafım yok. LPG'de bir sorun var. LPG'de gaz olmasına rağmen içinde direkt kapanıyor, kesiyor kendini. Artık ona daha sonra bakacağım. Şu anda benzinde saat gibi çalışır hale getirdim. Aşağı yukarı bugünün komple mesaisi buna gitti. Egzozun içinde de yağ vesaire bir şey kalmadığından bir duman kalmadı ama arabayı kullanırken görmek lazım. Hani direkt sevindirmeyeyim seni. Egzozda aşağıda hem o gösterdiğim kaçaklar var hem katalizörün içi dağılmış. O şıkır şukur sesler oradan geliyor. Şu an bir engel değil. Öyle kullanıma engel bir şey yok. Kontağı açıyorum.
Evet. Ayarlandıkça böyle çalışması falan da düzelecek. Şu anki gibi kalmayacak. O da aklında olsun.